Ana sektörlerden birisi olan meyve, sebze ve su ürünleri sektörüyle beraber Çanakkale Ticaret Borsası ile ortaklaşa yürüttüğümüz projede kaliteli ürün üretim için mesleki eleman niteliğinin arttırılmasına yönelik ÇOMÜ ve Çanakkale Ticaret Borsası el ele başlıklı bir projemiz Güney Marmara Kalkınma Ajansı tarafından desteklenmeye layık bulunmuştur.
Projede Çanakkale tarımsal potansiyelini ortaya çıkarmak, bu potansiyelde üretim esnasında oluşabilecek kalite güvencesi sıkıntılarını gidermek amacıyla üretimde görev alan personelin, yani çalışanların eğitimi üzerine bir projedir.
Projenin hedeflerinin içerisinde gıda teknolojisi bölümünün öğrencilerine uygulama alanı ve uygulama pratiklerini yapabilecekleri bir atölye ve laboratuvara kavuşturmakta öğrencileri. Bu kapsamda da Güney Marmara Kalkınma Ajansı tarafından böyle bir altyapının oluşmasına da destek verilmiş oldu. Bu projemizin yaklaşık maliyet bütçesi 650 bin civarındadır. Bu kapsamda bu maliyet içerisinde laboratuvarda eğitim faaliyetlerinin yürütülmesi için gerekli olan soğuk hava deposundan tutun, dumanlama cihazına tutun, renk tekstür cihazı gibi gıda sektöründe kalite için gerekli analizlerin yapılabileceği önemli ve temel cihazların olabileceği, analitik cihazların oluşturulabileceği bir laboratuvar zemin oluşturulmuştur.
Eğitim kapsamında firmaların Ar-Ge bölümleri ya da üretim bölümlerinin bir kopyasını burada laboratuvarda oluşturmaya çalıştık. Bir atölye, işleme atölyesi kurduk. Burada gıda ürünleri üreten firmaların personellerinin birebir olarak firmada olduğu gibi eğitilmesi, kalite güvencesi kapsamında nasıl ürün üretirler, bunun öğretilmesi üzerine çalıştık.
Aslında uzun vadede etkilerini görebileceğimiz bir proje. Bunun sürdürülebilirliği olduğunda biz aslında daha fazla bunu göreceğiz. Çünkü bunun sonuçlarını, çıktılarını, proje çıktılarını hemen bir anda görmemiz mümkün değil. Yani kaliteli ürün üretimi, işte kalite güvence sistemlerinin oturması, sorunların çözülmesi demek. Dolayısıyla Türkiye ve Marmara bölgesi, Çanakkale özelinde bir gelir artışının ve sorunların çözülmesiyle ilgili artışa yol açılacaktır. Fakat bizim bunu bir anda böyle kısa sürede görmemiz mümkün olmayacaktır, takdir edersiniz ki.
Buradaki çalışan kişiler kendilerini de eğitmiş oldular bu bağlamda. Aldıkları sertifikalarla iş imkanları, daha fazla iş imkanları açılmış oldu. Bir de kendi üniversite öğrencilerimiz bizim özellikle yararlanıcılarımızdan hem onlar için kurulan laboratuvarlarda daha uygulamaya yönelik bir eğitim alabilme şanslarına kavuşmuş oldular. Hem de mezun olduktan sonra kariyer stajında veya yaz stajında çalıştığı, staj yaptığı firmalar, Çanakkale'deki firmaları mezun olduktan sonra çalışma imkanı ve olanağı taşımış oldular.
Çalışanların aileleriyle ve dolayısıyla hepsinin birbiriyle aslında etkileşimleri söz konusu. Bu böyle bölgesel olarak özelden genele doğru yayılan bir bilincin ve farkındalığın oluşması söz konusu olacak. Aynı zamanda Çanakkale bölgesinde çok önemli sektörlerden birisi olan tarım sektörü. Bunların içerisinde de süt, süt ürünleri, meyve, et ve su ürünleri gibi sektörlerin çok fazla olması, bununla ilgili çalışan grupların çok fazla olması. Bu konuda faaliyet gösteren firmaların da önemli sorunlarından birisi ihracatta karşılaştığı sorunlar. Bunlar da kaliteli ürün üretiminden ve kalite güvence sistemlerinin tam olarak aslında oturtulamadığı ya da bazen sorunların yaşanmasından kaynaklı olabilir. Bunların aslında oturtulması bizim sonrasında ekonomik kazancımıza ve istihdamın daha fazla olmasına sebep olacak bir dolaylı etkilerin olduğunu ve projenin çıktılarını da bu bağlamda kazanç elde ettiğimizi düşünüyorum.